Merhaba sevgili arkadaşlar, Arşivci Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz oyun Spider Fox isimli bir evrim oyunu, evrim geçirme oyunu, farklı özellikleri keşfedeceğimiz bir oyun. Yeni çıkmış taze bir oyun, 3 Nisan tarihinde çıkmış. Fiyatı 4,5 dolar, indirimde 3.81'e %15'lik bir indirim almış. Türkçe dil desteği yok ancak emin olun zorlayacak kadar bir dil seviyesi yok. Güzel başarımlarımız var. Ve böyle. Hızlıca bir oyunu inceleyelim. Bir bakalım nasılmış, bize keyif verecek mi? Bakalım oyunumuz nasılmış. Hemen ardından puanlamaya geçeceğim. Şimdi oyunumuzdayız. Evet arkadaşlar, Spider Fox isimli oyunumuzdayız. Bir tilkiyi canlandıracağız. New Game deyip bakacağım hemen. Öncelikle biraz takıldım oyunda. Sizlerle sıfırdan bakacağım ve göstereceğim çok şey var. Evet arkadaşlar, oyun hakkında şöyle ufak bir bilgi vereceğim. Oyunda mutant demeyeyim de şurada bir bilim adamı var gördüğünüz gibi. Yerde yatıyor. Üzerinde bizim bir ağımız var. Hareket ediyor ama kalmış öyle. Bilim adamı birçok hayvanı, yani her iki hayvanı farklı bir mutant türüne çeviriyor. Biz örümcek ve tilkinin karışımıyız. Eğer örümcek fobiniz varsa, örümcek adam sevmiyorsanız bu oyunu size tavsiye etmiyorum ama onun dışında yakın zaman içinde oynadığım ve keyif aldığım indie oyunların başında geliyor kendisi. Bak mesela burada da köpek ve tavuğun karışımı var. Zaten bize de bunu gösteriyor. Kat bak. İkisini ayırdık. Sağ tarafta başarımımızı gösteriyor zaten. Tuşlarımız da basit. W, A, S, D ve zıplama. Şimdi şöyle bir hemen etrafı kolaçan edelim. Zaten güzel bir haritamız da var bize her şeyi anlatan. Bizden şurayı yıkmamızı istiyor. Şimdi özel bir başarım gösterdi. Hayvanları atarken şöyle şu şekilde tek tek atıyorduk. Uzun basılı tuttuğumuzda da bak Süper Web geldi. Attığımızda az önceki gibi duvarları vesaire parçalayabiliyoruz. Çok güzel ve basit bir oynayış var arkadaşlar oyun. 100 tane elmasla ekstra özellikler alabiliyoruz. Buy Webs dediğimde de 250 ile yine özellikler alabiliyoruz. Zaten bize Conifer Forest isimli parka girmemizi söylüyor. Şunu yiyeyim. Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası. Şu ufak meyve, hani yemek özelliklerinin. Welcome dedi ve bizi ormana davet etti.
Bilim adamının mutasyona uğrattığı tüm hayvanlar bu parkta gibi bir şey var şu an. Yani tüm hepsi değil de. Bak bize zaten sağ üstte göstermiş. 70 tane hayvan kurtaracağız. 3 tane şu özel yani yıldızımız var diyeyim. Bir tane de elmas şu an aldık. Toplam 70 yapınca bu bölümü tamamlayacağız. Gayet güzel ve basit bir oynayışı var. Hani hem tuş bakımından hem eğlenceli keyif bakımından. Çocuklarınıza ve benim gibi genç ruhlu tüm arkadaşlara çok rahat oynayabilecekleri bir oyun. Bak geldim şöyle 10 tane süper web aldım. Bunları şöyle yiyorum. Tabii çok basit gözükmesin. Düşmanlarımız da var oyunda. Evet şey değil. Oh, 50 tane böyle geldi. Bak kaya mesela. Kayayı patlatabiliyoruz ama. Kaya gibi düş. Şöyle M'ye basıp haritaya da bakabiliyoruz ve şuradan beyaz ayak izleri bizim geçtiğimiz yerleri gösteriyor. Ben şöyle şurayı bir talan etmek istiyorum arkadaşlar. Yukarıya çıkayım bir bakalım. Bak şurada yeniden elmaslar var. Pizza da var. Oyunun en önemli özelliklerinden biri arkadaşlar. Aha bak bir hayvan gördük. Hem ayı hem geyik. Basılı tutuyorum. Tek vuruşta patlattım ve iki hayvan çıktı. Bak 70'te 2 oldu. Amacımız zaten hayvanları kurtarabilmek. Bak şöyle ufak sandıklar var. Bunları şöyle tek vuruşta patlatıp bak şu an haritada nerede hayvan olduğunu gösteriyor bana. Hepsi ileride. Bu tarafta hiçbir şey yok. Bak şurada bir tane yaklaştık. Demek ki şu kayanın üzerinde bir tane hayvan var. Diğerlerin hepsi uzakta. Bu tarafta artık hayvan aramayacağız demek bu. Sandıklardan sürpriz her şey çıkabiliyor. Bak şu aşağıda görebiliyor musunuz? Az önce gördüm ben ama. O sandıkta aşağıda bir tane bomba var. Yani o da bizim düşmanımız. Ondan kaçıyoruz sürekli. Bak burada rakun ve bak bir de bir tane daha vuralım. Rakun ve bir hayvan daha çıktı ama bir böcekti galiba. Onlar da burada kaldı. Atladım aşağıya. Bak şu. Bizi görmedi. Gördüğü zaman saldırıyor. Ve ondan kaçmamız harbiden çok zor. Ancak bazı kutulardan bizi rengarenk yapan bir boya çıkıyor. Yani bir özellik çıkıyor. Ancak onunla öldürebiliyoruz onu. Aha bak yine geldi. Şurada bir tane hayvan var diyor. Hemen ona doğru koşuyorum ben de. Bak burada bir sürü hayvan var. Bir hayvan daha kurtuldu. Yani şu an girişe gidip elmaslarla özelliklerimi arttırabilirim. 3 tane yıldızın yerleri var ayrı. Onları da oyun içinde gezerken bulabiliyorsunuz. Ben şunları şöyle alayım. Bunlar da canımı arttırıyor ama bir can barı yok oyunda şu an henüz.
Eklenirse güzel olabilir. En azından şu yediğimiz hayvanların <laughs> yalnız. Yediğimiz meyve sebzenin, ekmeğin bir hoşnutu olur. Şöyle M'ye basıp bakıyorum. Zaten şu geri kalanda hiçbir şey yoktu. Şöyle şuradan yukarıya çıkacağım ama önce şu iki yeri patlatmak istiyorum. Artı 25 verdi. Bu kaç verecek bakalım bir. Süper. Deep web verdi. Deep ve web diyorum ya. Bir sürü A verdi bize. Ya bir sürü elmas var ama şu an o elmaslarla vakit kaybetmeyeceğim arkadaşlar. Yavaştan oyunu puanlamaya geçeceğim ve ardından son vereceğim. Çok keyifli bir oyun. Yani bana bırakırsanız ben bunu harbiden uzun süre oynarım. Bazen de böyle boş çıkabiliyor. Aa, bak şöyle bir şey var. 25 elmas birden veriyor. Buraya çıkmıştık galiba. Neyse. Evet, ben puanlamama geçeyim. Arkadaşlar grafikler 7.5. Yani müzik ve ses sakinleştirici güzel bir müziği var. Çok yormayan. Sesler de hoş yani. Sese de 7 veriyorum. Oynayış gayet kolay ve keyifli. Sadece bazı eksiklikler olabilir. Yani ilerleyen süreçler için söylüyorum bunu. O yüzden oynayışa 8 verdim. Hayvan seven tüm kitle oynayabilir bu oyunu arkadaşlar. Gayet hatta yaşı küçük olan tüm arkadaşlarımız veyahut da çocuğuna oyun oynatmak isteyen, ha bak gördü mesela bir tanesi beni. Bak şu arkadaki mayını gördün mü? Şunu alacağım ve rengarenk olacağım. Bununla beraber patlatabiliyorum ve böyle şeyler düşüyor. Bak bir tane geyik buldum. Aa, geyiği ben ayırmıştım değil mi ya? Bu benim ayırdığım geyik zaten. Ayırdığımız hayvanı bulduk. Yani hikaye olarak 5-6 saat bir oynayış var. Onun dışında da burada böyle harbiden süresiz bir şekilde bağda bahçede hayvan olarak gezebilirsiniz. Sadece araknofobiyası olanlara oyunu tavsiye edemiyorum ne yazık ki. Araknofobya örümcek fobisidir. Gel buraya örümcek adam demek isterdim ama gelmesin. Erman çocuk. Sırasıyla bize aynı oyunu wow dedirterek oynatmaya çalışan Sony'nin örümcek adam sevdası.
Aynı oynayışta, aynı türlü o kadar saat sizi kitlemeye çalışması cidden can sıkıcı zaten. O yüzden örümcekle ilgili bir şey oynamak istiyorsanız buyurun size Spider Fox verelim. Evet. Bir tek arşiv puanım kaldı. Arşiv puanım benim kendisine 8.5. O da cidden mesela hani şu haritada görüyorsunuz ama mesela yukarıya çıkıp bakmam gerekecek ve hayvan bulmam için sürekli time code bulmam gerekiyor. Böyle boş boş geziyorum. Bak iki tane. Neymiş bu? Koyunla domuz. Neyse ki hayvanlar bana saldırıp beni yemiyor. Oyunda böyle güzel bir şey var. Ya da ezmiyorlar. Evet, arşiv puanımı da 8.5 olarak verdikten sonra benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Oo bak şurada bir tane mayın var. O yüzden gözükmeden kaçalım. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka oyunlarda görüşmek dileğiyle. Adios muchacho. Adios. Adios. Gidiyoruz.